Zaman makinen olsaydı geleceğe mi yoksa geçmişe mi gitmek isterdiniz?
Geçmişe gitmek isterdim.
Geçmişe.
Geleceğe gitmek isterdim ben.
Geçmişe gitmek isterdim büyük ihtimal.
Geleceğe gidip karımla evlendiğim zaman gitmek isterdim.
Geçmişe.
Geçmiş geçmişte kaldı. Geleceğe gitmek isterdim açıkçası.
Geçmişe ya. Eskileri vallahi çok özledim. Eskiye dönmek isterdim. Şu an mantıklı konuşunca.
Geçmişe gitmek isterdim. Şöyle dolar 1-1,5 lirayken güzel olurdu.
Bence geleceğe gitmek isterdim. Çünkü geçmiş geçmişte kalmıştır.
Geçmişe gitmek isterdim.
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 Geçmişe onun yerine geri gitmek isterdim.
Geçmişe gitmek isterdim.
Geçmişe 1930'lu yıllara, Atatürk'lü zamanlara gitmek isterdim.
Aslında hem geçmişe hem geleceğe. Geleceğimizi de merak ediyorum. Dünyanın halini ne olacak falan. Geçmişe de isterdim.